Değerli Balıkesirliler, Milli Kuvvetler Caddesi'nden herkese merhabalar. Çarşı bugün çok kalabalık, çok güzel bir ortam var. Neşeli, eğlenceli insanlar. İki tane de genç arkadaşımız var yanımızda. Az önce biz kendileriyle röportaj yaptık ama dediler ki soruyu soran hep siz oluyorsunuz. Biz de soru sormak istiyoruz. Kendisinin içinde aslında bir sunucu varmış da farkında değilmişiz biz. Seni tanıyalım ve ondan sonra ben mikrofonu sana vereceğim.
Tamam.
Ne sormak istiyorsan Balıkesirli vatandaşlara, bizim adımıza, Balıkesirliler adına mikrofonu sana verip sormanı talep edeceğim. Bundan sonra da bunu yeni bir ne yapalım, akım mı diyelim?
Akım diyelim.
Yeni bir akım diyelim.
Evet.
Soruyu artık vatandaşlar sorsun, Balıkesirliler sorsun. Seni tanıyalım, sonra da seni tanıyalım ve başlayalım.
Tamam. Berra Karakaş ben. 18 yaşındayım. Öğrenciyim. Bugün bir sunucuyum.
Evet, Posta TV'nin sunucusu oldu bugün kendisi.
Evet, bugün Posta TV'nin sunucusuyum.
Seni de tanıyalım.
Nur ben de 18 yaşındayım. Öğrenciyim. Bu kadar.
Peki arkadaşlar, o zaman ben mikrofonu size veriyorum.